TÜİK enflasyonuyla bile Avrupa birincisiyiz, O E C D birincisiyiz, dünya üçüncüsüyüz. Önümüzde sadece Arjantin'le Suriye var. Gıda enflasyonunda dünya şampiyonuyuz. E böyle bir tabloda e peki geldiklerinden beri bir iyiye gidiş olmuş mu? Ya evet, bak şu anda halen enflasyon var ama geldiklerinde otuz sekizdi, şimdi yirmi sekiz oldu. Efendim evet, hayat pahalılığı hala var ama işte geldiklerinde döviz on dokuzdu, şimdi en azından on yedi on sekiz oldu. E böyle bir şey de yok. E öyleyse bu gidişatla çok daha felakete gitme ihtimali yüksek. Bu nedenle iki bin yirmi beş sonu için veya iki bin yirmi altı ilkbaharı için bir erken seçim olmalı mı? İktidar da muhalefet de şapkayı önüne koymalı ve bunu tartışmalı, düşünmeli. Evet, seçimin de bir maliyeti var, seçimin de zorlukları var. Ama tabii bir sıkıntıdan kurtulmak için de bir acı çekmek gerekiyorsa bir miktar ona da katlanmak zorunda kalacağız diye düşünüyorum. İşte aynı hasta olan bir çocuğun <clears throat> iğne olmak istememesi gibi. Yani iğne tabii acı veriyor ama e, iğneyi de olmazsa bu sefer <laughs> hastalık çok daha sıkıntılı bir noktaya gidebilir.